2023 yılında hala iPhone 13 Pro Max alınır mı? Bugün bu sorunun cevabını öğrenebilmek için iPhone 13 Pro Max'i 2023 yılı için en yüksek model olan iPhone 14 Pro Max ile karşılaştıracağız. Her zaman olduğu gibi kamera, oyun, web tarayıcısı ve sosyal medya uygulamalarında hız testi yapacağız. Şimdi testlere geçebiliriz. İlk olarak dıştan telefonların tasarımlarına baktığımızda iki telefonun da ekranının 6.7 inç olduğunu görüyoruz. Ayrıca iPhone 13 Pro Max'in ekranında çentik görürken iPhone 14 Pro Max'te Dynamic Island, yani dinamik ada adı verilen bir nevi çentiğin isim değiştirilmiş halini görüyoruz. Kasa yapılarına baktığımızda ise iki telefonun da sert ve keskin bir tasarıma sahip olduğunu görüyoruz. Telefonların arka yüzeyine baktığımızda ise iPhone 13 Pro Max'te 12 megapiksellik 3 tane kamera görürken iPhone 14 Pro Max'te bir tane 48 megapiksellik, 2 tane 12 megapiksellik olmak üzere toplamda 3 adet kamera görüyoruz. Şimdi testlere geçebiliriz. İlk olarak Face ID testini gerçekleştirelim. İki telefonu da kilitleyeceğim ve hızlıca yüzüme çevireceğim. Böylelikle kilit açma hızlarını karşılaştırabileceğiz. İki telefonu da kilitliyorum ve yüzüme çevirdiğimde iki telefonun da hızlıca kilidi açtığını görüyoruz. Bu testi bu şekilde tamamlayalım ve bir diğer teste geçelim. İkinci olarak internet hız testini gerçekleştirelim. İki telefon da aynı Wi-Fi ağına bağlı ve modemi aynı uzaklıkta. iPhone 13 Pro Max'in testini daha öncesinde yaptım ve şimdi iPhone 14 Pro Max'in testinin sonuçlanmasını bekliyorum. iPhone 14 Pro Max'te de testler sonuçlandı. Sonuçlara gelecek olursak download yani indirme hızı iPhone 13 Pro Max'te 224 megabit olarak ölçülürken iPhone 14 Pro Max'te 170 megabit olarak ölçüldü. Upload yani yükleme hızı iPhone 13 Pro Max'te 216 megabit olarak ölçülürken iPhone 14 Pro Max'te 218 megabit olarak ölçüldü. Burada download hızının iPhone 13 Pro Max'te biraz daha yüksek olduğunu görüyoruz. Bakalım bu sonuçlar testlere nasıl yansıyacak? İlk olarak PUBG testine iPhone 14 Pro Max ile başladım. Karşımda bir adam var. Onun üzerine oynayacağım. Şu şekilde bayılttım. Gördüğünüz gibi herhangi bir donma, kasma, takılma yok. Zaten iPhone'un son model telefonunda herhangi bir donmanın, kasmanın, takılmanın olmayacağını biliyorduk. Burada bir adam var. Bu da botmuş. Bunu da bu şekilde bayıltalım. Aynı oyuna kaldığımız yerden iPhone 13 Pro Max ile devam ediyorum. iPhone 14 Pro Max'ten iPhone 13 Pro Max'e geçtiğimde herhangi bir farkın olmadığını, ekran kalitesinin iPhone 13 Pro Max'te de birebir aynı olduğunu söyleyebilirim. Buradaki tek fark ekrandaki çentik ama oynanış anlamında oradaki çentik hiçbir şekilde etkilemiyor. Burada adam varmış. Büyük bir ihtimal öleceğim. Oynanışla ilgili iPhone 13 Pro Max'te de bir farkın olmadığını gördünüz. Sadece ben konuşurken dikkat etmedim. Adam da orada pusuyormuş. Bu testi de bu şekilde tamamlayalım. Şimdi de sosyal medya uygulamalarından Instagram'ın testine geçelim. Burada aynı postları takip etmeye çalışacağım. Şu şekilde ilerleyelim. Aşağıya doğru kaydırıyorum. Herhangi bir farkın olmadığını, iki telefonun da performansının çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Burada postları kaybettim. Buradan aynı postu bulduğumda ve yana kaydırdığımda iki telefonun görüntü kalitesinin de birbirine çok yakın olduğunu, herhangi bir donmanın, kasmanın olmadığını söyleyebilirim. Şimdi bir de hikayelere bakalım. Burada aynı postu açmaya çalışacağım. Bu şekilde açtığımızda iki telefonda da görüntü kalitesi aynı şekilde çok iyi. Böyle hızlı bir şekilde ilerleyelim. Herhangi bir takılma, donma, kasma beklenildiği üzere yok. Bu testi de bu şekilde tamamlayalım.
Bir diğer test olarak web tarayıcılarını test edelim. İki telefonda Safari uygulamasını açtım ve aynı web sitesine gireceğim. Böylelikle giriş hızını ve görüntü kalitesini test edebileceğiz. İki telefonda da aynı web sitesine giriyorum. İkisinin de hızlı bir şekilde girdiğini gördük. Buradan kabul etmeden devam edelim. Aşağıya doğru kaydırdığımda iki telefonda performansının iyi olduğunu, görüntü kalitesinin neredeyse birebir aynı olduğunu, herhangi bir farkın olmadığını söyleyebilirim. Burada bir habere birlikte tıklamaya çalışacağım. İkisi de hızlı bir şekilde açıldı. Herhangi bir problem yok. Burada fotoğrafa yakınlaştırdığımızda iki telefonda da görüntü kalitesinin iyi olduğunu söyleyebilirim. Bu testi de bu şekilde tamamlayalım. Son olarak kamera testine geçelim. Buraya gelmeden önce birkaç fotoğraf çekmiştim. Şimdi onlara birlikte bakalım. Yakınlaştırdığımızda çok bir farkın olmadığını görüyoruz. Ama uzaktaki binaya baktığımızda iPhone 14 Pro Max'teki görüntünün iPhone 13 Pro Max'e göre çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. iPhone 13 Pro Max'te biraz bulanıklık olduğunu görüyorum. Bir diğer fotoğrafa geçtiğimizde yolu çektim. Burada çok büyük bir farkı göremiyorum ama yine arabaya yaklaştığımızda, arabanın plakasına baktığımızda iPhone 14 Pro Max'teki görüntünün daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Zaten iPhone 14 Pro Max'te videonun başında söylediğim gibi 48 megapiksellik ana kamera bulunurken iPhone 13 Pro Max'te 12 megapiksel olarak geliyor. Burada zaten kameranın donanımsal olarak farklılığı bu sonucu sağlıyor. Burada yine bir ağacı çektim. Yine burada da ağacın iPhone 14 Pro Max'te daha canlı olduğunu söyleyebilirim. Tabii bu kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum. Bu testi de bu şekilde tamamlayalım. Testleri bu şekilde tamamladık. Bu iki telefonun en belirgin farkı kamerasında ve ekrandaki çentik yapısında. Ekrandaki çentik yapısı kullanım anlamında çok bir şey fark ettirmese de kamera anlamında iPhone 14 Pro Max'in çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Eğer aldığınız telefonu fotoğraf makinesi gibi aktif olarak kullanacaksanız, 4K videolar çekecekseniz kesinlikle tercihinizi iPhone 14 Pro Max'ten yana yapmalısınız. Ama sosyal medya uygulamalarını kullanmak ve internette gezinmek için bir telefona ihtiyacınız var ise iPhone 13 Pro Max'in sizin bütün ihtiyaçlarınızı karşılayacağını söyleyebilirim. iPhone 13 Pro Max'in kamerası da çok iyi. Sadece 14 Pro Max'le kıyasladığımızda daha kötü kalıyor. Benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Eğer daha fazla karşılaştırma videosu izlemek isterseniz kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Orada birçok karşılaştırma videosu göreceksiniz. Eğer orada görmediğiniz ve karşılaştırmamı istediğiniz bir model var ise bunu da benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanala abone olur ve videoyu beğenirseniz beni de desteklemiş olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.